Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt'ten yeni bir iş anlaşması geldi. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman ikinci ayın on yedisi iki bin yirmi üç tarihinde Kamu Aydınlatma Platformu'na şirketimizin Doğu Avrupa'da yerleşik uluslararası yatırımcı bir firma ile Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin Probiştip bölgesinde finansmanı Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası tarafından sağlanan anahtar teslim güneş enerji santrali yapımı işi için anlaşmaya vardığı bildirilmişti. Ee, söz konusu güneş enerji santrali için yapılması planlanan trafo merkezi içinde yatırımcı firmayla anlaşmaya varmışlar. Ek anlaşma bedeli beş milyon dokuz yüz seksen bin euro, yani güncel T L baza vurduğumuz zaman, yani vurdukları zaman yüz yirmi iki milyon yedi yüz altmış dokuz bin T L'ymiş. Yapılan ek anlaşmayla birlikte yatırımcı firma için yapmış olduğumuz projelerin bedeli altmış beş milyon euroya yükselmiştir demiş.